Sarayın içindeki Enderun Mektebi'nde yıllar süren eğitim seni bekliyor. Sadece dövüşmeyi değil, matematik, coğrafya, devlet yönetimi, Arapça, Farsça, ne gerekiyorsa öğretiyorlar. Her sabah erkenden kalkıyorsun. Her hareketin gözetim altında. Çünkü burası imparatorluğun kalbi. Ve gün geliyor. Padişah seni fark ediyor. Belki bir sefere katılıyorsun. Belki bir diplomatik göreve. Sonra bir gün bir ferman. Hasan Efendi bugünden itibaren vezir tayin olunmuştur. Koca devletin yönetimine giriyorsun. Ama asıl mertebe hala ileride. Vezir-i Azam. Yani padişahtan sonra en güçlü kişi. Sarayda her kararın altında senin imzan var. Orduyu sen yönetirsin. Elçileri sen karşılar, divanı sen yönetirsin. Ama dikkat et. Bu kadar güç gölge de getirir. Bir söylenti, bir şüphe ve sabahına uyanamayabilirsin. Osmanlı'da onlarca vezir-i azam bir gece ansızın boğdurularak öldürüldü. Sadakat yetmez, zeka da yetmez. Bazen tek gereken şey padişahın seni istememesidir. Ama Hasan için bu yol zaten Hans'ın köyünde kalmaktan çok daha ileri bir ihtimaldi. Çünkü o artık devletin adamıydı. Ve bu hikaye Osmanlı'nın binlerce yöneticisinden sadece birinin hikayesiydi. Videoyu beğendiysen ve dahasını görmek istiyorum diyorsan bir şekilde belirtmeyi unutma. Sağlıcakla.